Can gerçekten. <clears throat> Yok, Fresh kassa da master olamazdı ya. Bunun Fresh'le falan alakası yok bence. Bunun League of Legends'ın <laughs> öldü amına koyayım. <laughs> Son saniye yetiştim adama. Güzel oldu, güzel oldu. Adamı kesmem çok tatlı oldu. Oğlum güzel jungle'ı dönüyor ha Gragas. Hiç fena değil clear'i. Adamlar ejderi aldı, sıkıntı yok. Bunları güzel alıyoruz galiba. He, üniversite sınavı falan. Ben de ne yapayım kardeşim? Aynı şey, Sihirdar Vadisi'ndeyiz. Değişen hiçbir şey yok. Vur lan Quinn. Ekko ölsün, ölsün Ekko. Tamam. Güzel güzel güzel. Sorun yok. Quinn ölmez ona zaten. Galiba yetişemez çocuk Quinn'e. Yok, yetişir, Ghost'u var. Tamam, Quinn öldü ya. Oyun bizi yaşlandırdı ya Real Shadow. Oyun harbi bizi yaşlandırdı amına. Güzel. Oğlum yarı can attım lan çocuğa. Oha. Bunların canı çok az. Flash'ım da var. Dur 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 dur. Okey, bayılttık Aphelios'u. Gayet iyi. Bizim Vex dünyadan bir haber ya. <laughs> Bizim Vex harbi dünyadan bir haber yani. Gölge Alev daha iyi ya bence de. Çünkü Trundle'ları Mrundle'ları var. Biraz acı çektirecek bize Trundle. Ne oluyor lan burada? Yani. Kral ben AP'yim biliyorsun değil mi? Güzel. Shutdown aldık oradan. Gayet güzel bu arada. Oğlum bu char çok iyi ya. Adamlara vurduğum hasar çok yüksek bu arada yani. Normal mi bu şu an? Vex orta seviye bot. Orta seviye botları... Yok, orta seviye bot Vex'i zorlar bu arada. Adamın da flash'ı gitti. Sorun yok. Öldü bu da. Syndra. Ya sen ne yapıyorsun sen?
Geri zekalı. Amaç ne? <laughs> Oğlum çok eğlenceli char. Hasarı da çok yüksek. Gerçekten çok eğlenceli. Bir de ilk item o kadar OP bir item almadım yani. Storm Surge aldım biraz hasarımız olsun diye. Ona rağmen bu durumdayız. Benim Blue nerede? Orospu çocuğu gel buraya. Bu Blue'yu senden almaya geliyorum geri. Oğlum hasarıma bak. What the fuck? Aha. <laughs> Güzel. Lan çık içimden he. Allah Allah. Ejderi alalım diyeceğim. Bu kuleye ne olacak? Oyun harbi çok boka sardı. Hadi gidin buradan. Flash atıyor peşimden. Flash atıyor. <laughs> Geri zekalı. Git lan buradan. Gidin lan. <laughs> O kadar eğleniyorum ki şu an. Ananı sikeyim. O kadar. <laughs> Oğlum. Siktir gidin lan hayatımdan. Geri zekalılar. Oy Karat hoş geldin, hoş geldin. <laughs> Adamları outplay ettim. Amına koydum adamların. <laughs> Adamların totemlere bak. Benden korkmuşlar amına koyayım. Yeni main hayırlı uğurlu olsun diyor. Aa. Gel lan buraya. Siktir git. <laughs> Gel gel. Sen de gel. Hadi lan. Bana skill tutturacakmış. Oğlum çok güzel char lan. <laughs> Ben bunu çok sevdim ha. Çok güzel char. Çaldım. Ya orospu çocuğu seni. Göt deliğini sikeceğim onun, durun durun. Vayne'den nefret ettim şu an. Kim flash attı lan? Bizden biri flash attı.
Ne? Ne? Nasıl kurtuldu o? Bunlar daha çok izleniyor. Nasıl yani? He, Trundle orada. Lan itemime öldü. Okey. Bir saniye arkadaşlar, telefon çalıyor. Sen görmediysen biz nasıl görelim kral? Oha, Tristana'ya vurduğum hasara bak. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. <laughs> Oha! Oğlum bu ne lan? Oha! Pentam nerede yok ki? Adamlar kesmiş. Oğlum çok zevkli amına koyayım. <laughs> Vallahi çok zevkli. Bir sonraki yayın Gragas'la çağ oluyoruz. <laughs>